Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar, son arzun nedir diye
Taş plak derler bana.
sorsalar,
Sert görünür yüzüm. Ama içimde bir ateş, içimde bir bahar. Gülüşlerim dünyaya inat, her anımda neşe. Bir kadınım ben, gülüşleriyle güçlenen. Dünyanın acılarına, zorluklarına inat. Gülerim her sabah, gülerim her gece. Gözlerimde parıltı, dudaklarımda umut. Gülüşlerimle aydınlatırım karanlıkları.
öylece kalsın.
Kadınım ben, güçlü, cesur, yürekli. Her gülüşümde bir hikaye, her kahkahamda bir şarkı. Taş plak derler bana ama kalbim yumuşak. Her anımda sevgi, her adımımda hayat.
Son arzun nedir diye
Gülüşlerimle savaşırım zorluklara karşı. Her anımda direniş, her anımda umut. Dünyaya inat gülerim. Her zaman her yerde kadınım ben. Gülüşleriyle dünyaya meydan okuyan. Taş plak derler bana. Gülüşleri dünyaya inat. Her kahkahamda güç, her gülüşümde direniş. Bir kadınım ben, gülüşleriyle dünyayı sarsan, sevgiyle, umutla, cesaretle dolu yüreğimle. Taş plak derler bana, gülüşleri dünyaya inat.
Son arzun nedir diye gelip de bana sor.
Söz, şiir, tövbekar adam.
Her şeyi
Yüreğin var olsun abim, kalemine sağlık. Seslendiren Dadaş Özgür.
gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. La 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 la. Son arzun.